Antik dönemde hamamlar özellikle önemli yapılar. Çünkü insanların hem sosyalleştikleri hem de günlük temizlik işlemlerini gerçekleştirdikleri alanlar. Troas bölgesine de baktığımız zaman birçok antik hamam yapısını görüyoruz. Burası Apollon Smintheus'taki büyük hamam. Bir diğer gene bu bölgede aslında bir miktar ayakta kalmış diğer bir hamam Alexandria Troas kentindeki Atticus Herodes hamamı bulunmakta. Tabii hamamlar çeşitli bölümlerden oluşuyor o dönemde. Üç alanı var. Frigidarium, Tepidarium, Caldarium diye. Frigidarium soğukluk bölümü. Soğuk suyla insanların ilk olarak yıkandıkları kısım. Tepidarium ılıklık bölümü, Caldarium ise sıcaklık bölümü. Sıcak havuzların olduğu bölüm. Tabii o dönemde köle gücü veya çeşitli işçilerin alandaki havayı ısıtmak için e, hipokaus dediğimiz bir sistem kullanıyorlar. Tabii burada baktığımız zaman su künklerini görüyoruz. İşte hamamlara su getirmek için e, çeşitli yerlerden e, su sistemleri kuruluyor. Bunlar da o dönemden, antik dönemde kalmış künk sistemleri. Hipokaus dediğimiz sistemde aşağıda yuvarlak veya dikdörtgen olabilir. Kiremitten yapılmış çeşitli bloklar var ve bunların üzerine mermer kaplama yapılıyor. Ve aşağıda ısıtılan hava, o dönemde odunun mesela yakılmasıyla ısıtılan hava bu mermerlerin alt tarafında alanı ısıtmak için kullanılıyor. Bir Roma ya da Helenistik dönemde bir antik şehre baktığınız zaman şehirlerin çoğunda, giriş kısımlarında hamamları görüyoruz. Özellikle mesela liman kentlerinde çeşitli bulaşıcı hastalıkların önlenmesi için liman hamamları oluyor. Kente gelen gemiciler ilk önce bu hamamlarda temizlenip daha sonra devam ediyorlar.